Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ablamla beraber farklı bir Teddy oynuyoruz. Biz az önce kaçtık ve 10 liramız oldu ikimizin de.
Evet. Evet, ikimizin de aldı.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz oyuna başladık ama arkadaşlar bende böyle bir şey oldu.
Ay ben tamam kadın.
Oyunda o kadar kişi var ki bakın bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 kişi var oyunda.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi oyuna başla çünkü yoksa yer seçilecek hareket.
Bak bende yer seçiliyor işte, oyuna başladım. Şimdi arkadaşlar 11, 10, 9, 8 süre var burada arkadaşlar oynamak için. Bakar mısınız? Hep bu Teddy'ye girelim. Bakar mısınız arkadaşlar?
Olur.
Çok kişi var.
Evet. Şimdi hemen başlıyoruz.
Hı. Şeyi seçelim ya.
Köprüyü mü?
Yok. Birinci bölümü seç.
Tamam, birinciyi seçtim.
Heh, zaten o oldu. İnşallah ben Teddy olmam çünkü arkadaşlar neden biliyor musunuz?
Evet, ben hatta oyuna başlamayayım, böyle durayım.
Evet.
Oyuna başlayınca Teddy olmam değil mi?
Bakayım. Ben olmayayım lütfen.
Bak olmadım.
Ben de olmadım.
Çünkü ben oyuna geri çıktım.
Çünkü arkadaşlar Teddy olunca arkadaşlar şöyle oluyor. Teddy hareket edemiyor. İğrenç yüzler.
Abla bekle.
Wow, oyuna 21 kişi başladı. Kızın başladığını gördüm. Azra bakar mısın? Çok kişiyiz. Azra da hemen araya girdi.
Evet, Teddy olmuş.
<laughs> Şimdi seni bir ittirseler. İlk ben gittim.
İlk ben, ilk ben.
Bak şunu alsaydım alırdım. Lan eşek sıpaları.
Bu sefer hareket edebiliyor herhalde, onda bug olmuştu. Teddy olunca hareket edebiliyor.
Azra ben hileyi yapamıyorum.
Aa, yine öldüremiyor. Aha. Zira herhalde bir süre hareket ediyor, sonra hemen duruyor.
Nı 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 nı.
Baksana ölemiyordu. Çok eğlenceli.
Nı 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 nı. Ay çok eğlenceli. Arkadaşlar. Nı nı hı.
Oho.
Azra bir uyansa var ya kaçalım bence.
Evet, kaçalım kaçalım şimdi uyanır.
Belki uyanır. Belki kanır.
Bir şey oldu bence buna.
Ya bütün şeyler.
Bütün Teddy'ler dönüyor.
Aa bal koydu, bala yapışayım.
Ama o
Lan götüne yapıştım. <laughs>
<laughs>
Bütün ballarını bitireceğim ben onu, bekleyin.
Burada iğneye basınca yavaş yürüyorsun.
Aa bu kız yapıştı.
Oho.
Diyorum. <laughs> Teddy.
Boşuna ballarını harcama.
Aa siyah anahtarı aldı. Siyah anahtarı aldı çocuk. <laughs> Bal koy da.
Kaçıyoruz. Bay bay.
Hadi bay bay. <laughs> Hoşça kapıyor. <laughs> Kaçmayın diye. Anladım. Ay ne? Durun kafasına çıkacağım onun. Ağza getir, kafasına çıkalım şunun.
Dur dur.
Ağza çıkıyorum.
Ben
Onu sürükleye sürükleye nereye götüreceğim bak.
Hoppa ağza bak. Ağza bak bak Teddy'ye. Ne yaptım?
Evet ben şu an kaçacağım.
Allah. Hadi bak koy. Koysana. Koy. Aza bak ne yaptım Teddy'ye.
Ama keşke
Aza bak, bebek beni kucağına aldı.
oyundan çıktı başka değil ama keşke çıkmasaydı. Ne güzel eğleniyorduk.
Allah.
Şimdi nasıl kaçacağız?
Hareket edemediği için çıktı.
Ama biz şu an
Lan bu hareket ediyor. O hareket etmiyor. Dondu dondu.
bu da mı dondu?
Evet. I love pink. Oo.
Oyuna başladı, herkes donuyor. Yes.
Lan ne oluyor? Sen de vur bari kız. Hem de vurulsun, şurada kalsın. Lan gözlerin ne oldu? <laughs> Hadi o burada kalsın. Vur kız. Beni kucağına al. Aha. Ne çıktı sandıktan? Kaçıyoruz Azra, hazırlan, kapıya doğru git. Senden kaçarız. Hop.
Kağıtta mı?
Evet, kağıt çocukta. Açmıyor galiba. Kağıt nerede? Lan bu oyun hileliydi ama ben hileyi yapamıyorum. Sen mavi anahtarın...
Ama bu başka oyun. O değil eski. Ya o eski özledim ya ben.
He doğru. Neyse ki.
O eski oyunu normalde teyze oyunu.
Ama şanslıyız, Tediler hareket edemiyor.
Hem de hileliye. Zehra ben bunun eskisini ve hile.
Arkadaşlar. Kız vurmuyor.
Ben bu teyze eski teyzeyi özledim.
Kaçıyoruz.
Sen?
Kaçıyoruz.
Zehra.
Ne?
Ben eski teyzeyi özledim, sen?
Ben özlemedim. Kaçıyoruz Azra. Herkes bebek tutuyor bakıyorum. Ben alacağım. Hadi açın. Bence kaçamayacağız. Açmıyor çocuk. Püf be, ışınlandı çocukcağız. Şimdi o az hileyi yap, gel gel.
Hile yapılmıyor ki.
Aa pardon, doğru. Açmıyor bu. Son içinden şifre çıkacak, kaçacağız arkadaşlar da. Açmıyor biz gitmediğimiz için. O almak istiyor illa. Süre bitince daha çok açar.
Tamam hadi çekildik. Bak çekildik yok. Sen de çekil, bekle açacak, hemen koşacağız. Şurada çekil.
Hadi süre bitiyor.
Lan aç aç.
Bizim gitmemizi istiyor.
Almadık.
Gidin diye. Hadi. Hadi. Oyun oynama vakti. Eşek.
Tamam gittik gittik. O.
Haydi. Az hile. Sen bir hileyi bir... Dur dur dur.
Yo. Uf, o aldı ya. İlla kendi aldı.
Nerede şifre mi?
Aldı o kaç hemen kapıya doğru.
Tamam.
İlla kendi alacak, aldı da kendi.
Dur ben şu Teddy'yle bu oyunu oynayayım.
Ya oynama, gel, kapı açık. Süre bitiyor zaten. 10 oldu süre. Gel.
Kaçamadım. Kaçtım, şaka yaptım arkadaşlar. I now pink. Yes. Şimdi bakın param 20. Bu saça yetiyor. Üste de yetiyor. Yok üstte yetmiyor. Ben bu saçı aldım. Çok güzel kız saçı.
Ben saç almayacağım. Biraz daha bekleyeceğim.
Sürede bitti. Bu çocuk daha kaçamadı. Dıt dıt dıt. Yes yes yes.
Hadi son bir tur daha oynayalım.
Olur. Oyunda kaç kişi var yine saymak istiyorum. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
İstersen videoyu durduralım. Son.
Tamam hala 20 kişiymiş. Daha üstte altta da var.
Bence videoyu bitirelim, uzun olmasın o kadar.
Sağdan sola üstten alta. Ha?
O bence videoyu bitirelim artık.
O zaman son 2 tur oynayalım.
Ama başka da çekeceğiz, unutma ya.
Tamam da son 2 tur oynayalım bence.
Ay 1-1.
Tamam o zaman arkadaşlar son bir turumuzu oynuyoruz. Ve yine kolay kaçacağımızdan eminim. Annem. Ne götünü koyuyorsun?
Ya susar mısın?
Sen misin? Tamam. Şimdi evet arkadaşlar hemen. Hani burası yine seçin birinci bölüm. Şimdi bebeklerin zeki olmasını seçin lütfen. Lütfen lütfen. Yani ben nereye seçersem onu seçiyorum ya. Abla, Balık Hasan. Bak Azra'cığım. Yeni saçım nasıl? Hemen Azra araya giriyor. <laughs> Azra, alo, alo. İlk önce ben gideceğim. Hatta birisi benim adımı çalmıştı biliyor musun? Şimdi oyuna bir başlatırsın ben uçuyorum bakın. Lan! Ben önce...
Aha.
<laughs> Azra.
Aha. <laughs>
Lan şimdi bu hareket edemeyecek. Haha.
Yo, pembeyi de ben aldım. Onun
Ne? Anam.
salaklar, gidin hepiniz başımdan. Ro, ro, ro,
<laughs>
ro. Ben alacağım hepsini. Hepsi benim anahtarlarım.
Benim bunlar.
Hadi Azra gel aç. Az aç.
Yanlış yere gitmişim onu koş. Beni görseler öyle bir koşarlar ki.
<laughs> Şu an bekliyoruz bile orada. Arkadaş.
Canım benim boşuna uğraşma canım.
İçinden aldım. <laughs> Boş.
Ya ama bu gitsin. Açmam.
Aç, ben hemen alacağım.
Heh, ben aldım.
Küçük ya.
Şimdi vuracağım onu.
Şimdi vur, hareket etmiyor zaten. Sen nasıl hareket ediyorsun?
Vurdun mu?
Vurdun. I, D, B. O gün Teddy vardı ve kuşmuştu.
Bir, bir,
Bye bye. Azı ne yapıyor?
bir,
Kaçtık mı?
bir, bir.
Son olarak şifre kaldı arkadaşlar.
Şifreyi de aldık.
Aha, şifreyi de aldık.
Kapıya doğru git.
Kaçıyoruz Allah, kaçıyoruz.
Kapıya git.
Kapıya tamam. <laughs> Nasıl sevinçten zıplıyorsun?
Aa!
Açtım.
Açmadı.
Açsana. <laughs> Şimdi bak aç aç. Ne olacak?
Param olmasın mı? <laughs> Param yok.
<laughs>
Param yok. Param yok, param.
Benim hiç yok.
Bana para lazım.
Benim hiç yok.
Üstüme bir şey alacağım.
Ay yerin dibine. Aa, açıyor.
Yiyecek bir tane bile şeyim yok.
<laughs> Oha, nasıl saldırıyorlar.
Yes, şimdi paramı her şeyi harcamam lazım. Paramı.
O daha bunlar da gelecek. Benim hepsi kaçsın, öyle yapacağım.
Benim biraz param olsun istiyorum. Böyle bir şeyler almak istiyorum.
I love. Dur, Teddy'nin götüne vuracağım.
Kendime şapka alacağım. Neredesin?
I love pink. Al bakalım. Teddycik, Teddycik, Teddy, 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 Teddy.
Kendime şapka mı alsam ya? Üst aldım kendime. Yeah, çok güzel.
Abuzettin kıl bacak. Abuzettin Allah. Sen hala niye buradasın acaba? Niye acaba kaçsana?
Videoyu bitirelim şimdi zaten. Turu bitti, uzun olmasın. Şimdi kapanır yoksa kendi. Bay bay demeden.
Biliyorum, tamam. Tamam, dur sana bak. Oha, kafasına mı tarıyorsun Teddy'ne?
Hadi bay bay diyelim.
Tamam bir dakika.
Yoksa şimdi kapanacak, haberin olsun, ağlama sonra.
Ne alamaz? Evet şimdi görüşürüz Teddy. Abuzettin kıl bacak.
Neyse bay bay diyelim mi?
Ben koçarım. Hayır sus be. Benim videom. Allah Allah. Ay ay. Süre bitsin şöyle. O yüzden kaçacağım.
Aa, şimdi belki 13'te bitebilir, 13'te.
Çocuk çok anlayacak. Çocuk çok. Yo, 14'te bitiyor. 15'te bitiyor.
15'te bitmiyor.
10.
Kapanıyor.
He.
Yükleyemiyorsun videoyu.
Abuzettin kıl bacak diyoruz. İşte bu şaka.
En boş 15 olursa direkt şu oluyor ha.
Oturuyormuş da.
15 olursa direkt kaydedemezsin. Evet, şimdi 15 olacak.
Lan ben delikten geçemiyorum. Hile de yok. Şimdi hoppa.
Hadi bay bay diyelim. Pişman olursun.
Tamam bir dakika. Parama bakalım. Şu an arkadaşlar param 15 ve buna yetiyor. Bir de buna yetiyor arkadaşlar. Ve buna bir de buna yetiyor. Başka bir şey yetmiyor. Şimdi o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Sen hangi üstü aldın?
Bunu.
Ay çok güzel. Ben de bunu ötekini de almıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sen ne yapıyorsun Abuzittin kıllı bacak? Kaçamadın yine.
Like atıp.
Kanalımıza abone olmayı, bu arada bu tek kalmış arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, Abuzittin olmayı, ay.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben bu Azra'yı döveyim. <laughs> Hoşçakalın. Seni var ya şimdi Azra parçalayacağım.
Zehra hadi.
Pat!
Kısa.